Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Yeni yaptığımız makinelerin iki tane makinenin bir testini yapacağız arkadaşlar. İlk sarımını yapalım burada beraber. Böyle tütünü ilk döküyoruz arkadaşlar yukarıdan. Makinemiz özel imalattır arkadaşlar. Özel, orijinal silim üretilmiştir arkadaşlar. Bütün parçaları sulandırılmış parçalar. Arkadaşlar bütün parçaları özenle yapılıyor arkadaşlar. Bir testini yapalım beraber. Masadan dolayı arkadaşlar biraz yankı var makinede. Bunun altına bir plastik bir şey koyalım altına. Makinede ses olayı yok arkadaşlar. Yani tamamen sessiz diyebilirim. En sessiz makinemiz. Böyle bir sarımını yapalım arkadaşlar. Makinede sıkışma olayı %0 diyebilirim arkadaşlar. Çünkü bütün ölçüleri kendim sağladığım için arkadaşlar hatasız bir toplama diyebilirim arkadaşlar. Hatasız, kusursuz. Çünkü en ufak incelikleri gözden kaçırmıyoruz arkadaşlar. Toplarken zaten ilk toplama çok önemli. Makineyi ne kadar güzel yaparsanız yapın, önemli olan bütün aksamları yerleştirirken ölçülerinde hatasız ve de kusursuz olması lazım ki makine sağlıklı bir verim vermesi için arkadaşlar. Böyle bir dip kısmını açalım arkadaşlar şöyle. Ben bazen başaramıyorum ama arkadaşlar zannediyor dibi boş. Arkadaşlar en dibe kadar doludur arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kusursuz bir dolum arkadaşlar. Yani abartmayalım. Tek elin kıvamında sarıyor diyebilirim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kimseyi kandırma amacıyla biz bu işi yapmıyoruz arkadaşlar. Biz bu işi severek bir de gittiği yere kadar çalışıyoruz arkadaşlar. Bu iş bizim mesleğimiz oldu artık yani. Biz mecbur bu işte ilerleyeceğiz. Daha fazlasını yapacağız. Ki müşteri memnun olması için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Müşteri ayrı bir konu. Biz işimizi severek yapmazsak bu kaliteli bir sunumu yapamayız arkadaşlar. Çünkü severek yapıyoruz bu işi. Vur kaç işi yok arkadaşlar bu işte. Bu işi emek var. Bu işte emek olduğu için mecbur. İnsanların hakkını yememek için, aldığın paranın hakkını vermek için mecbur. En iyisini yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü yazık günah, adamlar bir ekmek parası için bu makineyi alıyor. Ekmek kazanmak için. Biz ona ekmek yedirmesek onlar da bize ekmek yedirmez arkadaşlar. Helalinden yemen gerekiyor bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani kusursuz bir dolum arkadaşlar. Makine derseniz, makinede ek özellik olarak makinemde rulman sistemi var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arka fleksi çalışırken zedelenmemesi için ayrıyeten ses oranını düşürüyor. Üçüncüsü güç kazanıyor bu bilye sayesinde. Ne kadar burada tütün olursa olsun sıkışmada çok büyük bir avantajı var arkadaşlar. Dönüşlerde hiç zorlanmadan o kadar rahat sürüyor ki tütünü ezerken bile hiç zorlanmadan eziyor ki daha rahat aşağı sürüyor tütünü. Ayrıyeten arkadaşlar bizim resetleme dediğimiz özellik var bizim makinede. Resetleme özelliği en ufak bir sıkışmada direkt alt mekaniğe dokunmadan direkt tuşa bastığınız gibi toparlıyor arkadaşlar. Yani hani çok büyük bir avantajı var arkadaşlar. Üçüncüsü büyük motorda iki seçenek var arkadaşlar. Birinci kademe, ikinci kademe olarak, yani arabanın vitesini hesap edin. Birinci, ikinci. Pod sistemi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. İstediğiniz hızda, istediğiniz ölçüde çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Tütünün fazla saçak olmadığı zaman döküntü bir tütün içinse ölçüyü düşürebilirsiniz arkadaşlar. Hız ayarını ki makinede fazla toz olduğu zaman motor vurdukça daha çok presleme yapıyor. Daha çok sıkıştırmaya sebebiyet veriyor. Bunu yaptığınız takdirde herhangi bir zarar, bir ziyan makinede kusursuz bir dolum yaparsınız arkadaşlar. Makinenizde sarım yaptığınız zaman tütünde çok saçak varsa hızını artırabilirsiniz arkadaşlar. Kapatabilirsiniz. İsterseniz sabit de çalıştırabilirsiniz. İster otomatik ayarda da çalıştırabilirsiniz. Çok güzel otomatik görüyor arkadaşlar bizim kartlar. Her tuşa basınca belli bir tur döndürerek ondan sonra duruyordur arkadaşlar. Teşekkürler.